Kullanın lütfen. Mustafa Ilıcalı, Zehra
Meclis Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanlığı seçim sistemini de içinde barındıran anayasa değişikliği görüşmeleri sürüyor. Diğer yandan Yüksek Seçim Kurulu da olası referandum için hazırlıklarını tamamlıyor. Değişikliğin Meclis Genel Kurulu'ndan geçmesinin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunulacak. Cumhurbaşkanı'nın paketi onaylaması halinde 60 günlük referandum süreci de başlayacak. Ve gözler 60 günlük referandum sürecini yönetecek Yüksek Seçim Kurulu'na çevrilecek. Yüksek Seçim Kurulu seçenekleri masaya yatırdı. Tüm hazırlıklar 2 Nisan'a göre yapıldı. Referandum sandığının 9 Nisan'da seçmenin önüne gelmesi de ikinci ihtimal. Arda arda toplantılar gerçekleştiren Yüksek Seçim Kurulu referandumla ilgili 30 seçimlerde evet ve hayır damgasının vurulacağı beyaz ve kahverengi pusulalar hazırlandı. Referandumda mevcut oy pusulaları kullanılacak. Pusula eksiği doğarsa sadece ihtiyaç kadar pusula basılacak. Yüksek Seçim Kurulu CHP'nin yurt dışı seçmenle ilgili düzenlemenin ohal kararnamesiyle yapılmasına yönelik itirazını da reddetti. Yayınlanan kanun hükmünde kararname ile yurt dışındaki seçmenler adres bilgileri olmasa bile Türkiye'nin yurt dışındaki temsilciliklerindeki kayıtlı kimlik bilgileriyle oy kullanabilecek.